Milli maç arasından sonra gelen oyuncularımız çok fazla süre alamadı antrenman yapmak için.
Wir haben jetzt der Regenerationsprozess ist auch äußerst beschleunigt,
Çünkü ister istemez ligden sonraki ilk maçımıza sadece iki gün,
Wir haben in den letzten paar Tagen ein bisschen Risiko eingegangen, immer in Abstimmung mit dem Spieler natürlich.
bu yüzden de çok fazla antrenman yapma şansımız olmadı.
Der hat sich gut gefühlt, Prozesse durchlaufen, war ein bisschen schneller als normal.
Elbette ki kendisini, kendilerini iyi hissediyorlar.
Das hat auch Ausdauertraining gemacht.
Bu yüzden de e, bugünkü Almanya'da yapmış olduğumuz son antrenmanda da iyi bir e, kondisyon ve performans e, sağladılar.
Wenn jetzt keine Reaktion darauf entsteht,
Yarınki maç için
es war jetzt nicht lange, dann denke ich, kann er spielen, wenn er sich sicher genug fühlt.
eğer e, kendisini iyi hissediyor ise
Medizinisch ist das okay, wenn es keine Reaktion gibt. Und wie lange es dann hält, hängt auch davon ab, ob er wie lange spielen kann, hängt auch davon ab, wie lange es
takım doktorumuzun raporu doğrultusunda tekrar değerlendirme yapacağız. E, çünkü yoğun bir süreç ama kısa bir süre içerisinde çalışma fırsatı oldu.
Vielleicht ist er Chef Sportdirektor.
Yarınki son kararımızı vereceğiz.
Servus, Herr Tuchel.
Yarınki maç için.
Sie mussten viel über den Kader schon sprechen, aber zu gewinnen.
Ben öncelikle Galatasaray maçı ile ilgili konuşmam gerekirse adım atmamız, adım adım gitmemiz gerekiyor.
Wollen Champions League funktioniert nur Schritt für Schritt. Eigentlich funktioniert jeder sportliche Wettbewerb nur Schritt für Schritt.
Yarın Galatasaray ki kadrosu gerçekten çok güçlü oyunculardan baş e, oluşuyor.
Es bringt überhaupt nichts, das zu, das zu vergleichen. Wir fühlen uns äh, stark genug, die Gruppe zu gewinnen.
Çok zorlu bir mücadele bizi bekliyor. Bizler kendimizi çok güçlü hissediyoruz.
Das ist unser Ziel. Wir wollen in die K O-Phase.
Çünkü yeterli kalitemiz var.
In der K O-Phase, das wissen Sie selber, brauchst du sich losglück, äh, du brauchst die Tagesform, du brauchst Glück, dass, dass keine Verletzten, keine gesperrten Spieler hast.
Gruptan çıkma anlamında yeterli gücü, gücümüz ve kalitemiz var. E, bu yüzden bu yüzden arzumuz, amacımız gruplardan e, çıkmak ve en az e, sakat oyuncu ile e, maçlarımızı tamamlamak.
Und dann ähm, schaust du dir das sehen kann, wenn es jetzt formal eins muss.
Ancak diğer takımlarla diğer takımlarla kıyaslama anlamında ne kadar doğru bir e, yorum olur bilmiyorum.
Äh, Teams zu vergleichen, nicht mal in unserer Gruppe sind. Und es ist ein super schweres Auswärtsspiel bei einem sehr starken Gegner.
Ancak dediğim gibi yarınki maçımız gerçekten çok zorlu olacak.
Der siebzehn Mal in Folge ungeschlagen ist und die Serie zu brechen.
E, e, son iki maçta yenilmeyen bir Galatasaray'a karşı mücadele edeceğiz.
Wie gesagt, der Kader wir wünschen
Dolayısıyla e, amacımız adım adım gitmek.
Herr Tuchel, Schalke vor einigen Jahren hat Domenico
Ben öyle düşünmüyorum.
Hier in der Türkei oder, oder an anderen Orten Stadien gespielt hat, das Vertrauen uns schon umzugehen.
Bugün tabii ki yarın itibariyle Türkiye'de oynayacağız ama diğer herhangi bir ülkede güçlü takımlara ve taraftarlara karşı mücadele ettiğimizde elbette ki grup içerisindeki mücadeleler her zaman duygusal bir komplikasyona yol açmakta.
Einmal im Champions League spielen, das ist natürlich extrem emotional, extrem laut. Deshalb äh, ist es auch nicht so zu, ähm, zu simulieren vorher, glaube ich.
Kolay bir e, süreç değil.
Ähm, das ist auf jeden Fall ein Faktor, den Galatasaray natürlich hat und, und sicherlich auch nutzen will.
Elbette ki e, Galatasaray takımı çok güçlü bir takım, çok güçlü oyunculara e, sahip ve yarın e, elbet bizi çok güçlü bir mücadele bekliyor.
Und das werden wir morgen am eigenen Leib äh, spüren. Aber es ist auch eine Herausforderung. Das ist, äh, das Champions League ähm, großen Traditionsverein ist die auch Stadion.
E, Şampiyonlar Ligi kolay bir arena değil. Eğer de e, eğer burada bulunuyorsanız e, kulüp kültürünüzün e, sürekli Şampiyonlar Ligi'nde ve Avrupa Birliği'nde devam etmeye uygun olması gerekiyor ve Galatasaray buna çok uygun bir rakibimiz.
Deshalb ist es auch eine große Herausforderung für uns.
Dolayısıyla zor bir maç olacak.
Den Ball im Grunde auch steil zu fordern.
Takım içerisinde monte ettiğimiz hücum hatlarındaki oyuncular e, çok güçlü.
Das ist seine große Stärke, im offensiven Umschalten so nah an der letzten Linie zu spielen und da ständig durch die Linie durchzubrechen und, und, und da gefüttert zu werden und dann den einen oder zweiten Gedanken abzuschließen.
Onları hem e, il, ileri hatta hem kenardaki pozisyonlarda e, kullanabiliriz. E, takım olarak, takım kadrosu olarak e, bununla mücadele etmek için taktiksel bağlılığa e, önem göstermemiz gerekiyor.
Das hat er gut, da, da gibt es nicht viel bessere. Aber meine letzte Info ist, dass er nicht spielen kann und äh, morgen auch keine Menschen vor, vorspielen geht.
Ancak son bir bilgi vermem gerekirse bazı oyuncularımız eksik, e, sakat olan oyuncularımızdan e, yoksun bir e, e, maç olacak.
Ist eine Mannschaft vorbereiten natürlich drauf.
Ancak yerlerine oynayacak oyuncular da tabii ki e, onlar e, ellerinden gelen mücadeleyi verecektir diye inanıyorum yerine gelen oyuncular.
Und unsere Viererkette im Speziellen darauf vorbereiten, dass äh, Linke Seite Tom Hoffmann.
Gerçekçi olmamız gerekirse evet, birkaç hafta uzak kalacak.
Bei optimalem Heilungsverlauf
Ee, en iyi seviyesinde e, geri gelmesi için e,
Da wird dort die Meisterschaft auch nicht verloren und, und nicht gewonnen, aber klar, das ist vom Datum her der Zeitraum.
biraz zaman geçecek.
Hier rechts die vorletzte. Ich kenne mit Sicherheit ein türkisches Wort und fällt mir jetzt nicht ein auf der Pressekonferenz.
Kesinlikle Türkçe kelimesi biliyorum. Ancak bir basın toplantısında söylenmemesi gerekir.
Muss ich mich auf den falschen Fuß erwischen.
E, çünkü doğru bir kelime olduğunu düşünmüyorum.
Ja, komme ich jetzt spontan nicht drauf. Schlecht, schwach von mir. Sorry.
Çok spontan, kötü bir e, duruma düşmek istemiyorum. Zayıf duruma düşmek istemiyorum.
Oder noch ein Fuß? Nein.
Tabii ki onunla görüştük, konuştuk.
Ähm, er hat nicht alleine trainiert als, als Strafmaßnahme oder als, als Strafmaßnahme, sondern er hat alleine trainiert, weil er verletzt von der Nationalmannschaft zurückkam.
Hayır. Kesinlikle herhangi bir cezayı şartı sebebiyle yalnız e, antrenman yapmadı.
Natürlich, wir haben viel mit ihm gesprochen.
Milli takımından, temsil ettiği milli takımdan geri geldiği için e, ayrı bir antrenman yapma durumu vardı.
Wir haben uns
Onunla bireysel olarak görüştüm.
sehr tief und grundlegend mit der Thematik befasst und äh, der Verein und, und unser C E O hat sich ein Statement dazu rausgegeben, der eben bleibt und muss
Çok e, açıkçası derin e, konulara girmekten ziyade e, ki biz Bayern F C Bayern München Münih takımı olarak e, bununla ilgili bir resmi sayfamızdan açıklama yaptık. O bizim bir oyuncumuz. Kesinlikle cezai bir e, durumda kalmamış, kalmayacaktır.
Verletzt ist, aber
Aldığım bilgilere göre e, ki basın toplantısında açıklanmıştı.
nachforschen. Wir werden uns dann ähm, morgen, morgen erst wissen, wenn der Spielberichtsbogen eineinhalb Stunden vor Spiel zu uns kommt.
Sakat olduğu ile ilgiliydi. Mo, tabii ki de yarın eğer e, bir otuz dakika kırk beş dakika oynar ise elbette ki tehlikeli bir oyuncu.
Galatasaray ist ein Mauro ist natürlich ein Schlüsselspieler. Mauro ist auf jeden Fall ein Unterschiedsspieler.
Gerçekten çok muazzam bir sev-, e, fark yaratabilecek, skoru e, değiştirebilecek kalitede saha içerisindeki varlığını sürdüren bir oyuncu Icardi.
Sie haben das ja am eigenen Leib erfahren, was er alles auf den Platz in der Champions League. Da ist der Mann für die entscheidenden, für die wichtigen Tore und kann immer den Unterschied machen.
Tabii ki de Şampiyonlar Ligi gibi mücadelede e, Galatasaray'ın böylesine muazzam bir oyuncuya sahip olması çok önem arz ediyor.
Aber Galatasaray ist auch mehr als nur Mauro.
Bizim için tabii ki de çok tehlikeli, çok agresif, çok hareketli saha içerisinde.
Die Mannschaft ist sehr aggressiv, ist sehr mobil, ist äh, attackiert, offensiv, mit dem Ball, ohne den Ball, schon ins, ins Stil gewechselt.
Aynı zamanda hücumsal etkinlikleri çok iyi seviyede. Toplu ve topsuz aynı zamanda karşı baskıları çok e, gerçekten maçın etkide bulunabilecek bir seviyede, çok agresif.
Eine sehr starke, eine sehr, sehr emotionale, eine sehr, sehr aktive Mannschaft, die ja, sehr, sehr leicht zu schlagen ist.
Aynı zamanda futbola çok e, e, duygusal bir bağla bağlanmış bir oyuncu.
Deshalb müssen wir auf mehr vorbereitet sein, als
E, kendisiyle beraber çalıştığım için bunları net bir şekilde söylüyorum. Umarım e, ciddi sorun yoktur ama e, bana gelen bilgiler oynamayacağı konusundaydı.
Machen wir noch zwei Fragen bitte. Hier rechte Seite. Ich muss sagen, dass ich sehr beeindruckt bin von dem, wie Galatasaray spielt, wie sich Galatasaray jetzt auch entwickelt hat.
Söylemem gerekir ki gerçekten çok etkilendim. Galatasaray'a karşı oynadığımız maçlarda gerçekten çok etkilendim.
Das ist eine sehr starke, sehr, sehr dynamische, sehr schnelle, sehr aggressive Mannschaft.
Çünkü saha içerisinde ve birçok kulüp etkinliklerinde çok kendilerini geliştirdiler.
Ähm, es ist, es ist so in meinem, in, in meiner Terminplanung, dass, dass wir
Sah saha içi organizasyonları çok üst seviyede, çok agresif futbol oynuyorlar, atak futbol oynuyorlar. Elbet Normalde söylemem, değerlendirmem gerekirse e, ben normalde kendi takımımla ilgili yorumlar yapmam çok daha doğru olur.
Nicht mehr tief in andere Ligen reinversetzen, weil wir damit beschäftigt sind, unsere eigenen Spiele zu schauen und Gegner zu schauen und wieder unsere Spiele nachzuschauen. Und, und äh, deshalb sind wir jetzt natürlich tief in der, in der, in der, in der türkischen Liga drin.
Çünkü kendi takımımdan sorumlu olduğum için elbette e, rakiple ilgili bir yorum yapmam gerekirse gerçekten çok derin bir e, futbol anlayışına sahipler.
Wir haben das Spiel gegen Fenerbahçe gesehen äh, zuletzt. Wir haben die Szenen aus, aus der Liga gesehen.
Aynı zamanda Fenerbahçe'yi de takip ediyorum. Fenerbahçe'yi ve diğer tak, e, takımların maçlarını tabii ki de izliyorum.
Ähm, das war alles auf einem sehr, sehr hohen Niveau.
Türk futbolu gerçekten çok iyi bir gelişme içerisinde.
Galatasaray ist ja Traditionsverein schlechthin, große Tradition, viele Fans, international bekannt und, und sehr emotional.
Galatasaray çok köklü, inanılmaz seviyede Türkiye'de ve dünya çapında birbirine bağımlı, çok ateşli taraftar topluluğuna sahip bir takım.
Deshalb, das ist ein großes Und ähm, wir, wir werden unser bestes Niveau benötigen, um in der Lage sein zu
Bizler onlara karşı en iyi mücadelemizi vermek zorundayız. Çünkü biliyoruz ki Galatasaray gibi bir takıma karşı oynamak kolay olmayacaktır.
Dann die letzte Frage bitte hier in der Mitte, ja. Für sich sprechen.
E, bu iki maçın sonucunu değerlendirmek gerekirse gerçekten çok zorlu, özellikle e, Düşler Rüyası'ndaki stadyumda Old Trafford'da e, Manchester United'da gibi dünya çapındaki bir takıma karşı e, karşılaşmayı inanılmaz bir e, futbol mücadelesiyle e, ve hak edilmiş bir şekilde aldılar.
Es ist eines der schwierigsten Spiele in Old Trafford bei Manchester United zu gewinnen. Galatasaray geschafft, null zwei zurückgekommen gegen ein sehr starkes Kopenhagen. Es ist ein extrem schweres Los aus den Top vier. Sehr, nochmal ein sehr guter Gegner, ein sehr, ein sehr großer Verein, ein, ein traditionsreicher Verein, der diese Art zu spielen, das Gefühl, etwas umgestellt hat, aggressiver spielt, sehr nach vorne offensiv gespielt, sehr schnell, Zielspiel, Fußballspiel am höchsten Niveau.
Çünkü iki köklü takımın mücadelesi e, çok zorlu geçti. Çok agresif, e, çok aynı zamanda hızlı e, atak, hızlı hücumlara tanıklık edilen bir maçtı. Yüksek bir seviye, Şampiyonlar Ligi'nde yüksek bir seviyede oynandı.
Das haben sie in den ersten beiden Champions League Spielen unter Beweis gestellt.
Galatasaray kendini Manchester United'a karşı oynadığı oyunla e, e, tatmin etti.
Deshalb verwundert es nicht, dass sie aktuell vier Punkte haben. Wir haben,
İnsanları bu şekilde tatmin etti ve ispatladı.
wir haben aktuell sechs Punkte und wollen nochmal nach dem Spiel vor, vor Galatasaray.
Bizler altı puanımız var. Tabii ki de Galatasaray'a karşı galip gelmek istiyoruz.